Evet değerli takipçiler, değerli tüketiciler. Herkese hayırlı hafta sonları, hayırlı tatiller. Biz bugün neredeyiz? Ee, bugün yine Menderes'teyiz. Buraya bir tavsiye üzerine geldik. Kadir Kayalar, değerli kardeşimiz, kendisi de esnaf arkadaşlarımızdan. Ee, çok sevdiğimiz değerli bir komutanımız, emekli komutan kendisi. O abimizin vesilesiyle geldik. E, sorduk bizi nasıl buldunuz? Kendisini tanımıyorduk. Yüzsek görmüşlüğümüz var, esnaflıktan merhabalığımız var ama kendisiyle birebir tanışma nailiyeti bulmamıştık ama bugün nasip oldu. E, bizi nasıl buldunuz? Nereden buldunuz? Daha doğrusu onu ben merak ettim.
Yani öncelikle tabii ki de buradan e, sizi bulmamın sebebi Rıza Komutan.
Evet.
Evet, Rıza Komutanımız e, bize tavsiyede bulundu ve aynı zamanda internet sitesini verdi. İnternet sitesindeki çalışmanızı gördüm.
Evet.
Oradaki videolarınızı izledim. E, gerçekten işinizi yani yüksek seviyede e, ve dürüst bir şekilde yapıyorsunuz. Çok güzel bir çalışmanız var, çalışma sisteminiz var.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bunu da kendim bizzat görmüş oldum gözümle. Ve gerçekten içim rahat yani. İyi ki siz geldiniz ve siz petek ve doğalgazımızı siz bakımını yaptınız. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz bizleri tercih ettiğiniz için. Ee, değerli takipçiler, değerli tüketiciler, buraya girdiğimde, buraya geldiğimde Kadir Bey'in e, annesi, saygıdeğer annesi biraz tedirgindi. Niye diye soracaksınız. Yine aynı videoda, yine aynı kelimeleri sürekli tekrarlıyorum. Petekler